Kapatıyor, kapattı. Altın madalya koşuyor Erkan, bir altın madalya mı? Evet.
Sinemayı bırakıp vahşice katledilmeseydi belki de Chuck Norris'e benzerliğiyle sinemanın önder Somer'i olacaktı. Kim bilir, belki de daha iyisi.
Aferin. İyi gidiyor. Devam. Bastın Erkan! Aslan Erkan! Bravo, çok çok iyiydin Erkan. Tebrikler. Tebrikler. Tebrik ederiz.
Bu hikaye sadece iki filmle gönlümüzde taht kurmuş bir adamın spor alanında başarıdan başarıya koşuşunu, sinemaya girişini ve tam her şey yolunda giderken yok edilişini anlatır. Gülle atar, sırıkla atlar, basketbol oynar, koşar, yetmez engelli koşardı. Şaban'ı yaptıklarıyla delirtirdi.
Hem benim Erkan'dan neyim eksik? Erkan ne yaptıysa ben daha iyisini yapacağım.
İstiklal Marşı'nı okurkenki ciddiyeti sahte değildi onun. Ülkemizi defalarca sporda temsil etmiş ve o platforma sayısız kez çıkıp bizleri gururlandırmış adamdı.
Türkiye rekoru! Rekor! Aslan Erkan!
Sen kız olsan kime bakarsın? <laughs> Erkan'a mı yoksa buna mı?
Bana bak, alırım ayağımın altına.
Yalçın Tülpar altı Ekim bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde İstanbul'da doğdu. Okul hayatı insana fırsatlar sunan İstanbul'da geçti. Sarışın tipi, uzun boyu ve sportif fiziğiyle bir hayli dikkat çekti. Ortaokul yıllarından itibaren her türlü spor alanıyla iç içe olması fiziğinin bu denli gelişmesindeki en önemli etmendi. En sevdiği sporsa yelken sporlarıydı. Sörf ve paraşüt yelkenciliği en iyi olduğu spor dallarıydı. Birçok alanda derecesi olduğu gibi su sporlarında defalarca ülkemizi gururla temsil etti. Spor alanındaki bu başarıları onu yapımcıların gözde isimlerinden biri haline getirdi. Yalçın Tülpar ne kadar sinemadan uzak durmak istediğini söylese de Memduh'un ısrarlarına dayanamayarak onun yaptığı teklifi kabul etti. Yüzlerce oyuncunun aksine sinema kariyeri Ortadirek Şaban gibi önemli bir filmle başladı. Burada canlandırdığı Erkan karakteriyle herkesin tanıdığı bir isim haline geldi.
Benimle el sıkışmaya hala cesaretin var mı? Gel bakalım.
Yemezler, gel bakalım.
Sen neymişsin be?
Bu filmde de gerçek hayatında olduğu gibi her spor dalında başarılı olan bir karaktere hayat verdi. O filmdeki rol gereği tüm saçmalıklara rağmen hiçbir dalga emaresi göstermemesi, boğaz sularında aslanlar gibi rüzgar sörfü yapabilmesi onun hikayesini bilmesek de takdir etmemize sebep oldu. Bu filmde akılda kalmasının en önemli sebebi ise Kemal Sunal'ın onu kendisine rakip olarak görmesi ve girdikleri ilginç diyaloglar oldu. Kemal Sunal'ın kıskançlık dolu sözleri, milli sporcu Erkan'ın başarılar üzerine söylediği sözler,
Ben çekici bir sallasam aya yollarım.
Bahar'a kendisini gösterme çabası ve onu alt etmek için her şeyi denemesi derken zihinlerimize kazını vermişti milli sporcu Erkan.
Engelli de dünya rekorunu kırmazsam bana da ortadirek Şaban demesinler.
Kemal Sunal'ın halk adamı tiplemesinin tam tersi bir portre çizse de sevilmeyi başarmıştı Yalçın Tülpar.
Gel bakalım.
Dur yapma!
Oh! Ne yapıyorsun sen ya?
Birçok kişi Ortadirek Şaban filminin Yalçın Tülpar'ın tek filmi olduğunu zanneder. Halbuki bu bilgi yanlıştır. Yalçın Tülpar aynı yıl başrollerini Müjde Ar'la Bülent Bilgiç'in oynadığı Gizli Duygular filminde rol alır. Bu yapımda Müjde Ar ve Füsun Demirel ev arkadaşıdır ve karşı apartman dairesine taşınan iki sevgilinin entelektüel ve modern hayatlarını gözetlemeye başlarlar. İşte karşı apartmandaki o evde yaşayanlardan biri de Yalçın Tülpar'dır. Yalçın Tülpar sevgilisiyle sürekli dans edip eğlenir. Evde onlardan başka kimse olmamasına rağmen gizli gizli kulaktan kulağa konuşmalar yaparlar. Sanki karşı evin onları izlediğini biliyorlarmış gibi. Filmde çok fazla görülse de Yalçın Tülpar'ın tek bir konuşma sahnesi vardır. Bu sahnede Yalçın Tülpar camı açıp Müjde Ar'a "Affedersiniz, saatiniz kaç?" diye sorar.
Bana mı?
Evet, e, saatiniz kaç acaba?
Yediyi otuz sekiz geçiyor.
Teşekkürler.
Filmin sonlarına doğruysa sevgilisi Yalçın Tülpar'ı evden kovar. Ne tesadüftür ki bu film icabı evden kovuş onun Yeşilçam'a gerçek anlamda vedası olur. O andan itibaren Yeşilçam denen piyasada Yalçın Tülpar'ı gören dahi olmaz.
Şu üstündekileri çıkart falan diyor ama çıplak fotoğrafını mı çekmek istiyor, ne dersin? Helal olsun kıza, adamı kovdu ya.
Yalçın Tülpar'ın hayatının ikinci ve acılı kısmı ise buradan sonra başlar. Toplam iki filmde yer aldıktan sonra spor hayatına kaldığı yerden devam eder. İstanbul onun için bir fırsattır ve burada yer aldığı eğitim kurumlarında su sporları üzerine eğitimler verir. İstanbul'da geçen beş altı yılın ardından bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Bodrum'a yerleşir. Bodrum'da ilk önce paraşüt yelkenciliği yapmaya başlar. Hemen ardından plaj işletmeciliğine soyunur. Artık hem sporcu hem de iş insanıdır. Ayrıca burada ilklere de imza atar ve Türkiye'ye denizlerde eğlence amaçlı kullanılan muzları yani Ringo'yu ilk getiren kişi olur. İşlerin kötü gittiği zamanlardaysa fiziğinin de etkisiyle otellerde ve barlarda koruma olarak çalışır. Arta kalan zamanlarındaysa özel dersler vererek sörf ve kayak hocalığı yapar. Sörf alanında birçok birincilik kazanarak ona yakın madalya kazanır. Çeşme, Kuşadası ve Fethiye gibi yerlere giderek su sporları üzerine yapılan neredeyse tüm yarışmalara katılır. Bu yarışmalarda başarılı sonuçlar elde eder. İşleri genelde yolunda gitse de turizm sektörünün dengesizliği bazen işlerini aksatır.
Ama bu zamanlarda geniş portföylü sayesinde asla işsiz kalmaz. Yıllar akıp geçerken Yeşilçam sona erer. Karakter oyuncuları başta olmak üzere birçok sanatçının ismi yavaş yavaş silinmeye başlar. Onlarca oyuncunun aksine onun yüzü ve Kemal Sunal filminde canlandırdığı karakter onlarca yıl geçse de belleklerden silinmez. Ama o sinemayı bırakmış ve kendi ilgi alanına odaklanmış başarılı bir insandır artık. Sinemaya dönmeyi de düşünmez.
Bu kadar sinirlenecek ne var?
Bırak canım şu pis herifi, hadi bin.
Elin garibi.
Garipse garipliğini bilsin.
İşte her şeyin yolunda gittiği bu dönemde henüz otuz sekiz yaşındayken bir kavgaya karışır. Kimi kaynaklara göre plaj işletmeciliği yaparken bıçaklanarak öldürülür. Kimi kaynaklara göre ise sahibi olduğu iş yerinde yedi kurşunla vurularak hayatına son verilir. Sinemayı bırakmış olmasından olsa gerek ölüm haberi gazetelere bile yansımaz. Naaşı ise kılınan cenaze namazının ardından Kuruçeşme mezarlığına defnedilir. Belki sinemada devam etseydi hala yaşıyor ve filmlerde yer alıyor olacaktı. Kim bilir belki de günümüzün en ünlü karakter oyuncularından biri olacak ve sanat için ömrü boyunca mücadele edecekti. Ama maalesef yazılı olanı değiştirmemiz mümkün olmuyor. O acımasızca hayattan koparılsa da bizim aklımızda her daim Şaban'ın en büyük rakibi milli sporcu Erkan olarak kalmaya devam edecek. Spora olan aşkı için ünü ve şöhreti reddeden, sinema yıldızı olmak varken tutkularının peşinden giden, sadece iki filmde yer almasına rağmen bugünlere kadar unutulmadan gelmeyi başaran bir Yalçın Tülpar geçti bu hayattan.